Merhabalar. Efendim, bu sabah birlikte güzel bir yoga yapacağız. <laughs> Ne kadar güzel bir gün değil mi? Önce güneşi selamlayarak başlayalım. Olur mu? Evet. Şimdi gördüğünüz gibi güneş karşımızda duruyor ve ona bir merhaba diyelim. Merhaba. Sonra da hayat çok güzel. Yeryüzünü selamlayalım. Merhaba. Hayat çok güzel. <laughs> Şimdi en sevdiğim hareketlerle başladık. Şimdi de başka şeyler yapalım. Mesela neyi selamlayabiliriz? Hı? Hatırladım. Köpekleri selamlayalım. Sokaklarda bir sürü köpekler var. Onları selamlayabiliriz. Evet. Merhaba. İşte gayet güzel oldu. Peki başka neleri selamlayabiliriz? Hmm, düşünelim, düşünelim, düş. Evet, kedileri de selamlayabiliriz. Hmm, hmm, bunun için sanırım yere doğru yatmam gerekiyor. Ama siz yatamazsanız olduğunuz yerden de yapabilirsiniz. Olur mu? Evet, şimdi yapmaya çalışacağım. Kediler biliyorsunuz biraz zor hayvanlardır. Ay, evet. Ay ne kadar zor kedi. Böyle ayaklarını uzatırlar. Evet. Uzattılar böyle ayaklarını buraya kadar. Ondan sonra gerinirler biliyorsunuz değil mi? Miau, miau. Of, of, ay Allah. Ya. Affedersiniz, biraz kedileri selamlamakta aşırıya mı gittik ne? Neyse, devam ediyorum. Hayat çok güzel. Ya bu kuşlar ne güne duruyor? Mesela benim en sevdiğim kuşlardan bir tanesi. Hani bilir misiniz?
Bu kuş ne kuşuydu? Bu buk buk bu buk buk kuşu değil mi? Ya evet, gerçekten de bildin. Bubuk buk bubuk buk kuşu. Başka hangi kuşu selamlayabiliriz sizce? Hmm. Bu ne kuşu ya? Allah Allah, ben bunu bir yerden hatırlıyorum. Ya Cerrahpaşa'nın tepesinde geziyor bu sürekli. Ay evet. Cerrah Çapa'da da var. Aa, Semiha Şakir'de de mi var yoksa? Onlara da merhaba diyelim. Hey kuşlar, merhaba merhaba merhaba. Başka ne olabilir? Bir kuş daha var. Ya bu nasıl bir kuş ya? Şimdi bunları sakın ha annenizle birlikte yaparken dikkatli olun, olur mu? Benim gibi böyle kazalar yapmayın. Siz de mesela olduğunuz yatakta böyle dikey yoga yapabilirsiniz. Hı? Böyle elinizi kaldırırsınız. Merhaba kuşlar. Ay kedi kısmına dikkat edin, olur mu? Ben çünkü... Neyse. Şimdi arkadaşlar bir dahaki sefere sizinle yüz yogası yapmak istiyorum, olur mu? Ya bunda sarımsaklı bir şey kokuyor ya. Hayat çok güzel.